Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalına ve yepyeni bir anlatıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere namaz vakitlerini takip edebileceğiniz, güzel dini bilgiler öğrenebileceğiniz bir uygulama olan Ezan Alarmı uygulamasını anlatacağım size. Anlatıma geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, yorumlarınızı yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Geçelim anlatıma. Evet, girişte bize hani uygulamaya girdikten sonra ezana ne kadar vakit kaldığını sesli olarak söylüyor arkadaşlar uygulama.
Ezan alarmı.
Uygulama bu. Üstüne tıklıyorum.
Ezan alarmı. V8 0 1.
Evet, 1 saat 8 dakika kaldı diyor. Ana sayfamızda neler var bir hızlıca bakalım.
Ezan alarmı. Namaz vakitleri. İmsakiye. Özel günler. Ayarlar. Takvim arkası. Kıble pusulası. Zikirmatik. Abdest. Namaz. Namaz sureleri. Yasin suresi. Tesbih. Kaza takip. Ezan eğik çizgi deva dinle. Yakın camiler. 40 hadis. Veda hutbesi. 32 farz. Dini yayın. Esmaül Hüsna. İslam İlmihali. Kur'an-ı Kerim. Sesli Kur'an Online. Kur'an Fihristi. Hadis Fihristi. 7300 hadis. Seçme ayetler. Güzel dua. Ters kısaltma işaretiler. Güzel sözler. Salavatlar. Peygamberler tarihi. Efendimizin hayatı. 4 halife. Sahabelerimizin hayatı. T.Z. Mevlana. Mesnevi, 6 cilt. Ramazan ve oruç. Dini sözlük. İsimler sözlüğü. Cevşen. İslami soru eğik çizgi cevap. Cuma hutbeleri. Namazın Türkçesi. İslami yarışma. Hac Umre rehberi. iOS uygulamalarımı. Yardım. Menü button. Düğme. Menü.
Gibi seçenekler yer alıyor. Ama menüye girmeden önce ana sayfada size birkaç şey daha göstereceğim. Ana sayfadaki bu yukarıdaki seçeneklere tıklanmıyor. Erişilebilir değil. Menüden bu seçeneklere ulaşabilirsiniz.
Düğme. 23 eğik çizgi 10 eğik çizgi 2023. Reset 2. Düğme.
Burada yapmış olduğunuz ayarları sıfırlıyor. Yani işte namaz vakitlerini falan kurduysanız onları sıfırlamaya yarıyor.
Bilecik. Sağın don. Düğme. Rebiül Ahir 8 eğik çizgi 1445. Guest. Düğme. Kişi. Help icon. Düğme. İmsak.
Burada vakitler artık karşımıza çıkıyor.
5 48.
8. Düğme. Güneş. 7, 12. Düğme. Öğle. 12, 50. İkindi. 15, 48. Akşam. 18, 18. Yatsı. 19, 35. Ezana kalan süre.
Buradan da ezana kalan süreyi öğrenebiliyorsunuz.
1 saat, 6 dakika, 47 saniye. Karşılığında nefislerini sattıkları şeyi kıskançlıkları sebep düğme. Yatsı. 19, 1, karşılığında nefislerini sattıkları şeyi kıskançlıkları sebebiyle Allah'ın kullarından dilediğine lütfuyla indirdiği vahyi inkar etmeleri ne kötüdür. Bu yüzden gazap üstüne gazaba uğradılar. İnkar edenlere alçaltıcı bir azap vardır. Bakara suresi 90.
Evet, burada günün duası, güzel sözü, ayeti yer alıyor.
Düğme.
Bu düğmeye tıkladığınız zaman
Uyarı. Günün ayeti eğik çizgi duası eğik çizgi sözü. Paylaş. Düğme.
alttaki paylaş butonuna tıkladığınız zaman paylaşma seçenekleri açılır. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Bu arada linkli bir şekilde paylaşıyor. Bunu da eklemek istedim.
Kapat. Düğme.
Kapat diyelim.
Düğme.
Kısaca ana sayfa böyle.
İkindi. 12, öl, düğme, 7, güneş, düğme, 5, im, hel, ges, rebi, sal, lec, reset 2, 23 eğik çizgi, düğme. Menü button, düğme, menü, menü button.
Menüye girdim.
Cuma, İslami soru isimler sözlüğü, dini söz, Ramaz, mes, hez, sah, 4, F, P, S, güzel, güz, seç, 7, hadis, kurum fil, sesli kurum online, Kur'an-ı Kerim.
Mesela Kur'an-ı Kerim'e girelim.
S, uyarı, uyarı.
Daha önceden Kur'an-ı Kerim dinlediyseniz burada tekrar kaldığınız yerden devam etmek ister misiniz diye soruyor.
Son kaldığınız yerden devam etmek ister misiniz? Hayır, düğme.
Ben hayır diyeyim.
Seçilen, Kur'an-ı Kerim.
Evet dersem çünkü o kaldığım yere beni götürecek. Burada filtreleme seçenekleri var. Kur'an'daki, yani surenin Kur'an'daki yerine göre,
Sesli Kur'an online.
pardon burası değil.
Kurum Fihrist, Hadis Fihrist, 7003, Seçme Ayetler, Güzel Dua, 07 Araf Suresi, S, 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 Ara, İniş, Seç, Kurum, Menü, Yardım, iOS uygulamalarımız.
Alttaydı bu seçenekler.
Yardım, Menü, Kur'an-ı Kerim. Seçilen, Kurum sırası, düğme, 1 eğik çiz.
Evet, sureleri Kur'an'daki sırasına göre ya da
İniş sırası, düğme, 2 eğik çizgi 2.
iniş sırasına göre listeleyebilirsiniz.
Arama, arama alanı.
Buradan sureleri arattırabiliyorsunuz.
01 Fatiha Suresi, düğme.
Mesela Fatiha suresine girelim.
01 BTN Close, A artı, A, Ayar, Single, Playbook, 1.1.
Burada ayet ayet tek tek okuyabiliyorsunuz. Yazılı yazılı bunlar. Bunları okutturabiliyorsunuz.
1.1 Bismillahirrahmanirrahim şapkalı ime. 1.1 Bismillahirrahmanirrahim şapkalı ime. 1.2 1.2 Elhamdülillahi Rabbil Alem şapkalı ime. 1.2 2 4 Hamd şapkalı alemlerin Rabbi Rahman Rah şapkalı ime hesap ve ceza gününün ahiret gününün Maliki Allah'a mahsustur.
Evet, önce Arapçası sonra Türkçesi karşımıza geliyor.
1 1 1 1 1 play buton düğme oynat.
Bu play butonuna da
Uyarı uyarı.
bunu önce indirmeniz gerekiyor. İndirme penceresini açtı bana şu anda.
Bu surenin İbrahim alt çizgi Akdar alt çizgi 64 kbps ses dosyaları henüz indirilmemiş. 7 dosyayı indir. Düğme.
Buraya tıklarsam bu dosyaları indirecek. Ama ben bu hafızdan dinlemek istemiyorum. Başka yolu yok mu diyorsunuz. Bunun da bir yolu var.
Hafız değiştir. Düğme.
Buradan hafız değiştire bastığınız zaman bu sureyi hangi hafızlar seslendirdiyse onlar çıkıyor. İlgili hafızı seçip onun dosyalarını indirebiliyorsunuz.
Vazgeç. Düğme. Play buton. A artı. Düğme. 1.1.2 1 1 1 1. BTN Close 2. Düğme. 01 Fatiha Su arama. İniş seç kurum menü button yardım menü button menü button menü Ramazan ve oruç. Mesnev TZM Sahabe 4 Halife Efe P Salavatlı Güzel söz Güzel seç 7 Hadis fihristi kurum sesli kurum onlar seçilen İslam S Dil Ot Veda 40 yakın ezan kazatı tesbih Yasin su namaz sure namaz abdest zikirmatik kıble pusulası takvim arkası ayarlar özel günler ayet tak kıb zikirmatik
Zikirmatiğe de bir bakalım.
seçilen zikirmatik düğme red circle button düğme 0 6 saniye reset 2 düğme ekle düğme
Zikirmatik'te de bu ekle ile sayaç ayarlıyorsunuz ve buradan
YouTube şimdi sağın don ekle düğme
zikir çekebiliyorsunuz. Önce tabii ki bu ekle butonuyla sayaç eklemeniz gerekiyor. Eklediğiniz sayaçı sıfırlamak isterseniz de
reset 2 düğme
bu düğmeyle sıfırlayabilirsiniz.
0 red circle genel düğme zikirmatik menü button düğme menü button menü ayarlar seçilen ayarlar takvim arka kıble pusula zik seçilen ayarlar seçilen ezan düğme 1 eğik çizgi 4
Ayarlara da bir şöyle bir bakalım. Burada işte vakit vakit ezanları, hani vakit vakit ezan mı, bip sesi mi, ondan sonra Yok mu, işte alarm mı, ne seçeceksiniz?
Alarm. Düğme. 2/4.
Onunla ilgili filtreleme seçenekleri var.
Düğme. Seçilen. Basit ayar. Düğme. Gelişmiş. Kaydet. 0. Metin alanı. Yok. Düğme. Web. Düğme. 3 yok. 0. Met. Kaydet. Gelişmiş. Seçilen. Düğme.
Burada basit ve gelişmiş ayar olarak ikiye ayırmış. Basit ayarlara bakmaya devam edelim.
Cuma selası. Öğleden. Eksi 45. Met. DK. Cuma günleri öğle vaktinden, n dakika, önce eğik çizgi sonra sela okunmasını istiyorsanız bu bölümü kullanabilirsiniz.
Evet, açıklamasını yaptı.
Düğme. Tek tek vakit düzeltme.
Burada da o düğme dediği yerden tek tek vakiti düzeltebilirsiniz. Bu şuna yarıyor. Uygulama eğer ki uygulamadaki vakitlerle sizin bölgenizdeki vakitler uymuyorsa tek tek bu şekilde düzeltebiliyorsunuz.
Buraya tıklayarak açılacak ekranda her vakit için seçilen düğme. Şehir. Ayarlar. Şehir. Şehir seçimi.
Evet, buradan şehir seçebiliyorsunuz.
Gelişmiş ayar. Düğme. Seç. Cuma. Eksik. DK. C. D. Tek. Bu. Top. 0. M. DK. Bölge. Yaz saati. Bölgenizin vakitleri uygulamadakiler ile uymuyorsa, bu bölüme artı eğik çizgi dakika, ön, 5 ya da eksi 5 yazarak bütün vakitlerde birden düzeltme yapabilirsiniz.
Bu da açıklamada da belirtildiği gibi toplu bir şekilde vakit düzeltmesi yapmak için.
DK. 0. M. Toplu vakit. Buraya tek tek vakit. Düğme. Cuma günleri öğle vaktinden, ne, düğme, tek tek, buraya, toplu, 0, DK, böl, yaz saat, eksi 1, seçilen, 0, düğme, 2 eğik çizgi, artı 1, tema, seçilen, 1, 1 eğik, düğme, kerahat vakti uyarısı, anahtar düğme, açık.
Burası yaz saati. Bu görsel, bunu hızlı geçelim. İsterseniz bunları açık olanları kapalı da yapabilirsiniz.
Ekranda ayet eğik çizgi dua eğik çizgi sözler, anahtar düğme, açık. İftar sayacı, anahtar düğme, kapalı. Girişte kalan saati oku. Anahtar düğme, açık. Seçilen, ayarlar, düğme, ayarlar. Ekranda ayet eğik çizgi dua eğik çizgi, anahtar düğme, iftar sayacı. Anahtar düğme, kapalı. Girişte kalan saati oku. Anahtar düğme, açık. Kıble saati. Anahtar düğme, kapalı. Her vakit ayet eğik çizgi dua eğik çizgi sözler. Anahtar düğme, açık. Simgede özel gün sayacı. Anahtar düğme, kapalı. Ana ekranda kıble pusulası. Anahtar düğme, kapalı. Arka plan rengini değiştir, dokun.
Bu da görsel.
Düğme. Not, alarm uzunlukları sistem kısıtlamaları sebebiyle max 30 saniyedir. Ezanın tamamını dinlemek için kısa alarm çaldığı zaman cihazın kilidini açmalısınız.
Evet. Ezanım neden kısa okuyor diye soracak olursanız cevabı da bu.
Her vakit ayet ana kıble an gir an if ana ek ana ke ik s tema art s eksi yaz D, 0, top, buraya, tek tek, düğme, cuma, DK, eksik, cuma, düğme, seçilen, gelişmiş ayar, düğme, seçilen, gelişmiş ayar, 1 çizgi 2, düğme, basit ayar, düğme, 2, seçilen, kaydet, alarm 2, alarm 1, düğme.
Gelişmiş ayarda da bir şey göstereceğim. Mesela alarm 1 diyelim.
Uyarı, ezan alarmı. Ezan alarmlarını toplu olarak değiştirmek ister misiniz? Ezan alarmlarını toplu olarak değiştir, hayır, evet, düğme.
Evet dersem beni ayar yapma sayfasına götürecek. Evet diyelim.
Toplu alarm düzenleme, düğme, ekle, düğme, ezan, makamlı.
İşte buradan ilgili vakti hani ezan mı, alarm mı ne istiyorsanız bu şekilde seçebiliyorsunuz. Bunun üstüne tıklayınca seçenekler açılıyor. Buradan ilgili seçeneği seçili hale getirdikten sonra da yukarıda ok düğmesiyle tamam diyorsunuz ve işlem gerçekleşiyor.
Ekle, düğme, düğme, alarm zamanı.
Alarm zamanı.
0.
Buraya mesela tıkladığınız zaman zaman seçenekleri açılıyor. Oradan da ilgili zamanı seçip orada da yukarıda ok düğmesine, yukarıda sol taraftaki ok düğmesine tıkladığınız zaman seçmiş oluyorsunuz ve
Kaydet, düğme.
bu kaydet düğmesine bastığınız zaman da ayarlarınız kaydediliyor. Buna basmazsanız işlemler geçerli olmuyor.
Uyarı, ezan alarmı. Alarm ayarlarınız kaydedilerek mevcut alarmlarınız yeni ayarlarınıza göre güncellenmiştir. Tamam, düğme.
Tamam diyoruz.
Seçilen ayarlar.
Pekala arkadaşlar, benim bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Videolarımızı beğenmeyi, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir sonraki anlatımda buluşmak üzere, hoşça kalın.